Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Portalı kanalımıza hoş geldiniz. Tabii sınavın iptal olması gibi bir durum söz konusu. Buna bağlı olarak yine sınavın olacağı tarihe kadar sizin yanınızda olmaya çalışıyoruz. Tabii bu iptal olma süreci sizi olumsuz etkiledi ya da psikolojik olarak etkilendiniz. Ancak bundan sonra ne yapılması gerektiği konusunda özellikle deneme çözerek ya da bazı arkadaşlar özellikle tekrar amaçlı hatırlayamadığı konuları dikkate alabilir. Ama bütün konuları baştan sona kadar hani bir konu çalışır gibi yapmak bence mantıklı değil. O yüzden deneme ya da işte belli soru çözüm kısımlarına yönelerek tekrar yapmanız bence daha mantıklı. Tabii bu süreçte yine ben video çekmeye çalışacağım. Denemelerimize ya da soru çözümlerimize devam etmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince yine size yardımcı olmaya çalışacağız. İnşallah faydalı olur. Moral bozmayın. Şu ana kadar çalıştınız, onları heba etmeyin ve tekrar amaçlı bir yerden başlayın ve her gün atıyorum bir deneme, iki deneme, üç deneme ya da daha fazlasını çözmeye çalışarak arkadaşlar bu süreci tamamlayalım ve en iyi şekilde sonuca varalım. Şimdiden kolaylıklar diliyorum ve 19. denemeyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Türkiye'de enlem etkisiyle ortaya çıkan durumlara aşağıdakilerden hangisi örnek olarak gösterilemez? Antalya'da ortalama sıcaklıkların Samsun'dan fazla olması. Antalya güneyde, ekvatora daha yakın, daha dik alıyor güneş ışınlarını ve buna bağlı olarak daha sıcak. Samsun ekvatora daha uzak, Antalya'ya göre baktığımızda kutuplara daha yakın. O yüzden güneş ışınlarını daha iyi açıyla aldığı için daha düşük ortalamaya sahip. İkisi de deniz kıyısındaki merkezler ki burada denizelliği zaten alamıyoruz. Bunun yanında yine yükselti ortalamaları aynı kabul ediliyor. Kıyıdaki o merkez kısmındaki deniz kıyısında olmaları, bunu özellikle dikkate aldığımızda enlemin ön plana çıktığını görüyoruz. Çünkü diğer özellikler ortak. Güneşin doğuş ve batışı esnasında geçen sürenin Sinop'ta diğer merkezlere göre daha fazla olması, bu çizgisel hız yine enlem faktörü ve buna bağlı olarak güneşin doğuş, batış yani baktığımızda tan ve grup süreleri yine enlemle dikkate alınabiliyor. Denizin tuzluk oranının Mersin'de Trabzon'dan fazla olması yine güneş ışınları, sıcaklık, buharlaşma, enlem faktörüyle açıklanıyor. Gerçek sıcaklık bir yerin yükseltisinde ölçülen sıcaklık. İndirgenmiş sıcaklık ise yükselti dikkate alınmadan o yerin deniz seviyesine uyarlanmış sıcaklığı. İşte burada yükselti faktörü işin içine giriyor. Ne kadar yükselti fazlaysa o fark o kadar fazla oluyor. Yani bu özel konum olduğu için enlemle açıklayamayız. Bir cismin öğle vaktinde ölçülen gölge boyunun İstanbul'da İzmir'e göre daha fazla olması yine enlem faktörü, güneş ışınlarının geliş açısı, buna bağlı olarak gölge boyunun değişiklik göstermesi. O yüzden burada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim.
Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangisinde kıta sahanlığı diğerlerine göre daha dardır? Kıta sahanlığı ya da şelfi bir yerde 0 metreden 200 metre derinliğe kadar olan alanı ifade eder. Ki bunun özellikle dar ya da geniş olması demek sığ ya da derinliğin fazla olması hemen derinleşmesi anlamına geliyor. Ve burada özellikle şunu unutmayalım. Ya dağlar kıyıya dik uzanacak geniş olması için ya da dağlar kıyıya paralelse daha geriden başlamalı. İki tane önemli özellik. Şimdi Ege'de dağlar genelde Menteşe hariç kıyıya dik uzanıyor. Dik uzandığı için burada oldukça geniş bir kıta sahanlığı var. Yani hemen derinleşmiyor. Sığ bir alan, git git hani boyunuzu geçmiyor bazı yerler. Bunun yanında dağların kıyıya paralel uzandığı alanlar 3 ve 4'ü kıyaslarsak. Burada dağlar daha geriden başladığı için kıta sahanlıkları daha geniş ve delta oluşmuş. Bir yerde delta oluşmuşsa zaten kıta sahanlığı daha geniş olmalı. Çünkü orada sığ alanlar fazla olursa birikme o kadar kolay olur. Tabii ki 1 numarayla 3'ü kıyaslarsam 1 numarada daha geniş kıta sahanlığı söz konusudur. 4'e gelelim. Yine Orta Karadeniz. Dağlar daha geriden başlıyor. Bafra ve Çarşamba var. Yine burada kıta sahanlığı daha geniş diğer bölümlerine göre. Bunun yanında 2 numara ki 5 ile kıyaslarsam 2 numarada kıta sahanlığı daha geniş. Ama 5'in olduğu yerde arkadaşlar baktığımda orada dağlar kıyıya paralel ve hemen kıyıdan başlıyor. Burada falezler var. Ki bir yerde falez varsa orada delta oluşumu zor. Delta oluşmuyorsa demek kıta sahanlığı dardır yorumu yaparsınız. O zaman burada kıta sahanlığı en dar ki falezlerin olduğu yerde diklikler dikkate alınıyor ve hemen kıyı derinleşebiliyor ve kıta sahanlığı oldukça dar oluyor. O zaman bizim doğru cevabımız burada E şıkkı 5 numaralı merkezdir. Evet, 3. sorumuza geldik. Yukarıda verilen dağlardan hangileri oluşum açısından volkanik değildir? Ağrı, Tendürek, Melendiz, bunun dışında Erciyes, Karadağ, Karacadağ, Tendürek yani Kula gibi birçok volkanik dağımız mevcut. Bolkar ve Köroğlu dağları orojenez sonucu kıvrılmayla oluşmuş. Birisi Kuzey Anadolu, diğeri Toroslar'da karşımıza çıkan önemli kıvrım dağlarıdır. Bunlar volkanik oluşumlu değildir. O yüzden doğru cevabımızın 3 ve 5 olduğunu, E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki illerden hangisinde yıllık yağış miktarı diğerlerine göre daha fazladır? Türkiye'de fazla yağış alan yerlere bakarsak Doğu Karadeniz kıyı kesimi, Batı Karadeniz kıyı kesimi, Yıldız Dağları, Menteşe, Muğla'nın olduğu kısım, Teke Taşeli, yani orada Antalya Teke kısmını dikkate alabiliriz. Bunun yanında Mersin kısmını büyük bir oranda Taşeli kısmında dikkate alabiliriz. Yani burada özellikle Hakkari'yi de eklediğimizde Türkiye'nin daha fazla yağış alan yerlerini söylüyoruz.
Şimdi ne bunların ortak özelliği? Daha yüksek çevrelerine göre ve orada dağlar işte olduğu için yükselim yağışları oluşabiliyor bazı alanlarda. Ve bunun yanında özellikle dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Tabi Hakkari'de yükseltiyi dikkate alıyoruz. Buna göre Antalya kıyıda ve dağlar kıyıya paralel uzandığı için yağış ortalaması daha fazla. Ama Konya, Erzurum, Afyon, Diyarbakır bunlar karasal alanlar. Ve bunun yanında Konya çevresine göre daha çukur, yani çevresine göre dediğimiz etrafı dağlarla çevrili bir İç Anadolu'dan bahsediyoruz. O yüzden bunlar arasında en fazla yağışı Antalya alır. Konya, Afyon, Diyarbakır, Erzurum buraya göre daha az yağış alan ki özellikle Antalya'da 1000-1200 mm civarında bir yağıştan bahsediyoruz. Ama diğerlerinde 300-400 ya da 500-600 gibi rakamlardan bahsediyoruz. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Orta Anadolu karasal iklimi ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Orta Anadolu kısmını dediğimizde daha çok İç Anadolu gibi alanları dikkate alırız. En çok yağış burada ilkbaharda düşüyor çünkü ılıman karasal iklim görülüyor. Bitki örtüsü bozkır adı verilen topluluklardan, ot topluluklarından oluşuyor. Geven, gelincik gibi bazı türleri var. Kış sıcaklık ortalaması 0 derecenin üzerinde değil. Bakın kış sıcaklık ortalaması 0 derecenin altına düşüyor arkadaşlar. Yağış rejimi düzenli değil. Çünkü Türkiye'de yağış rejimi tek düzenli olan Karadeniz iklimi. Bu da Karadeniz kıyı kesiminde görülüyor. O yüzden 1 ve 2 A şıkkı doğru cevabımız oldu. Bitki topluluklarının dağılışını belirleyen temel faktör iklimdir. Türkiye'nin iklim koşulları düşünüldüğünde aşağıdaki bitkilerden hangisinin diğerleriyle aynı alanda görülmesi beklenmez? Yaban mersini, zakkum, defne, keçiboynuzu, zeytin, bunun yanında baktığımızda turunçgil, bunun yanında baktığımızda kocayemiş gibi bazı türleri sayabiliyoruz. Zeytin en karakteristik maki türümüz. Bunlar maki ama ladin için aynı şeyi söyleyemeyiz. Çünkü bu orman varlığıyla alakalı ya da orman alanlarda görülen ağaç türlerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden burada orman ağaç kısmında dikkate aldığımız C şıkkı doğru cevabımız oldu. Diğerleri maki olarak düşünülebilir. Tabi maki olan yerde orman olur mu olmaz mı kısmına bakarsak olur. Ama iğne yapraklılar daha çok görülür. Örneğin kızılçamlar gibi. O yüzden C şıkkını burada doğru cevap olarak aldık. Alüvyal toprakların katmanları belirgin olarak oluşmamıştır ve bulunduğu yerin iklim ve anakaya özelliğini taşımaz. Çünkü oraya taşınmış, başka yerde oluşmuş topraklar bunlar. Buna göre aşağıdaki yörelerden hangisinde belirgin toprak katmanlarının yaygın olarak görüldüğü söylenemez? Haymana platosu, kahverengi renkli bozkır, yerli yani zonal toprak görülür. Burada katmanlaşma görülür.
Ama Çukurova alüvyal yani delta ovası, burada katmanlaşma görülmez. Çünkü sadece üst kısım taşınarak burada birikiyor. Tek bir katman söz konusu. O yüzden katmanlaşma yok. Erzurum Kars çernozyom toprakları zonal toprak. Teke, terarossalar, kırmızı renkli Akdeniz toprağı yine katmanlaşma görülüyor. Hakkari yöresi ki burada da karasal iklim görülmesine bağlı olarak yine kahverengi ve kestane renkli bozkır topraklarını görmek mümkün olmakta. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Genelde burada deltalar kullanılır. Delta ovalarının olduğu yerde katmanlaşma görülmüyor topraklarda. Aşağıdaki haritada bazı göller numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu göllerden hangisinin karstik oluşumlu olduğu savunulabilir? Türkiye'de özellikle Akdeniz'de göller yöresi çevresinde bu tür gölleri görmek de mümkün. Örneğin Kestel, Salda, Yarışlı, Avlan gibi birçok gölü biz Akdeniz'de görüyoruz. Ha tabii ki İç Anadolu'da bazı karstik oluşumlu göller söz konusu ki bunlar genelde obruklarda oluşuyor. Örneğin Kızören obruğu gibi. Burada doğru cevabımız 4 numara D şıkkı olarak değerlendirilebilir. Karadeniz'de daha çok heyelan set göllerini görüyoruz ama sirk gölleri de var, yani tek bu değil. Kıyı set gölleri var, yani arttırabiliyoruz. Peki diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki illerden hangisinde orman yangını riski diğerlerine göre daha fazladır? Orman yangını riski için yazların kurak geçmesi ve orman varlığı önemlidir. Örneğin yazların kurak geçtiği en sıcak olan yerler Güneydoğu Anadolu olmasına rağmen en fazla orman yangını riski Akdeniz ve Ege gibi alanlarda karşımıza çıkar. Çünkü orada orman varlığı da önemlidir ve kızılçamlar çabuk tutuştuğu için hızlı bir şekilde yanabiliyor. O yüzden burada Akdeniz kısmı ya da Ege kısmından örnekleri aramamız gerekiyor. Antalya burada orman yangını riski diğerlerine göre daha fazla olan merkez. Örneğin Karadeniz kıyılarında yağış rejimi düzenli olduğu için, yaz kuraklığı belirgin olmadığı için çok fazla orman yangını riski oluşmuyor. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Yoğun nüfuslu bölge sınıflandırmasında bu alanlardan hangileri gösterilemez? Şimdi ÖSYM'nin sevdiği bir yer. Doğu Karadeniz kıyıları yoğun nüfuslu alanlar arasında sayılabilir. Çünkü kıyıyla iç kesimi kıyasladığımda kıyıda iş imkanları daha fazla. İşte balıkçılık var, tarım var, çay tarımı, fındık tarımı ama iç kısımda bu kadar çeşitlilik yok. O yüzden insanlar Doğu Karadeniz kıyılarında toplanmış. Bunun yanında 1 numara Yıldız Dağları seyrek nüfuslu bir alan, yoğun nüfuslu olarak alamıyorum. Bunun yanında 2 numara İzmir, yoğun nüfuslu bir alan alabiliyorum. 4 numara Teke Taşeli kısmı Teke'yi vermiş, Taşeli seyrek nüfuslu alanlar arasında. Çünkü burada dağlık engebeli alanlarla birlikte karstik araziden bahsedebiliyoruz. O yüzden bunu yine yoğun nüfuslu bir bölgede alamayız. Çukurova ki tarım, tarımsal faaliyetler, ona dayalı sanayi gelişmiş yoğun nüfuslu alanlardan birisi.
O zaman 1 ile gösterdiğimiz yıldız ve 4 ile gösterdiğimiz teke seyrek nüfuslu olduğu için yoğun nüfuslu bölgeler arasında sayılamaz. Yani doğru cevabımız 1 ve 4 B şıkkı oldu. Yukarıdaki maddelerde aşağıdaki köyaltı yerleşmelerinden hangisi hakkında bilgi verilmemiştir? Köyaltı yerleşmeleri içinde en yaygın görülendir. Ki en yaygın olan arkadaşlar yayla, geçici özellik taşıyor. Ekonomik fonksiyonu balıkçılık olan köyaltı yerleşmesi dalyanlardır. Türkiye'de daha çok Ege'de bulunur. Özel mülkiyete dayalı tarım fonksiyonlu köyaltı yerleşmeleridir. Ki özellikle baktığımızda tarım fonksiyonlu dediği için ben burada çiftlikleri dikkate alabilirim. Dağınık birkaç mahalleden oluşuyorsa tarım ve ona bağlı olarak tabii hayvancılık da alınabiliyor. Sürekli dediği için yine ben burada divan alabilirim. Ağıllar küçükbaş hayvancılığın yapıldığı, daha çok İç Anadolu'da gördüğümüz köyaltı yerleşmesidir. Bununla ilgili bir bilgi verilmemiştir. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, sıradaki sorumuza geldik. Türkiye 1963 yılından sonra nüfus artış hızını azaltma yönelik politikalar uygulamıştır. Bu durumun nedenleri arasında verilenlerden hangileri gösterilir? Ki daha önceki dönemde, yani 23 döneminden sonra 60'lı yıllara kadar devam eden süreçte arttırmaya yönelik bir politika vardı. Çünkü özellikle tarımda makineleşme çok fazla değildi ve iş gücüne çok fazla ihtiyaç duyuluyordu. 2. Özellikle çok fazla silahlanma ve teknolojik gelişme olmadığı için daha çok askeri anlamda insanlara ihtiyaç duyuluyordu. Ve ilerleyen süreçte hızlı bir artış ama üretimin tüketimi karşılayamama riski de ortaya çıkınca bu tür durumlarda bir değişiklik oldu ve azaltmaya yönelik bir politikaya geçildi. Bu durumun nedenleri arasında tarımda makine kullanımının artış göstermesi ve iş gücüne duyulan ihtiyacın azalması var. Çünkü daha önceki dönemde daha fazla işçiye ihtiyaç duyuyorduk ama 60'lı yıllardan sonraki süreçte daha fazla makineleşme olduğu için artık iş gücü değil makineler daha çok işi yapmaya başlamıştı. Nüfusun hızlı artışı nedeniyle tüketim miktarının artması ve üretimin tüketimi karşılayamama riskinin olması yine önemli bir etkendi. Silah teknolojisindeki gelişmelere bağlı olarak ülke savunmasında insan gücüne değil daha çok işte top, tüfek, uçak gibi durumlar tabii günümüzde daha da gelişti. Bunlar da ortaya çıkınca yine çok fazla nüfusun olması baktığımızda olumsuzlukları beraberinde getirebiliyordu. O yüzden 1, 2, 3 yani E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde çevre koşulları arıcılık için elverişli değildir? Ki burada özellikle Doğu Karadeniz elverişli. Bunun yanında Hakkari çevresi elverişli. Ve yine Muğla çevresi, Adana ki Toroslar kısmı elverişli. Ama iki için aynı şeyi söyleyemeyiz. Çünkü hava kirliliği, şehirleşme, sanayileşme gibi birçok durum söz konusu. B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıdaki madenlerden hangisinin rezerv alanı yukarıda verilmemiştir? Kütahya Emet, bor, Konya Seydişehir, boksit, Sivas Divriği, demir, Kastamonu Küre, bakır. Bu alanları eşleştirdiğimizde kromla ilgili bir yer verilmemiş, Guleman gibi ya da Dalaman, Erzincan gibi alanların verilmesi gerekiyordu. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de tarım ürünlerinin işlendiği sanayi tesisleri genellikle bu ürünlerin üretildiği alanlarda kurulmuştur. Buna göre söz konusu sanayi tesislerinin kuruluş yerini belirleyen faktör aşağıdakilerden hangisidir? Ki bazı tarım ürünleri çabuk bozuluyor. Bazıları ise çabuk bozulmuyor ama birçok yerde yetiştirildiği için orada kurulan fabrika buna yakın oluyor. Yani bu ham madde ilişkisiyle açıklanan bir durum olarak karşımıza çıkar ve belirleyen durum da faktör de budur. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki milli parkların yer aldığı illerden biri değildir? Gala Gölü Milli Parkı Edirne, Uludağ Milli Parkı Bursa, Çamlık ki Türkiye'nin ilk milli parkıydı, Yozgat, Göreme, Nevşehir, Bolu'da verilmemiş ki en son açıklanan biliyorsunuz Abant'tı. Bolu'da verilen bir yer söz konusu değil. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada bazı güzergahlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu güzergahlardan hangisindeki yolun gerçek uzunluğu ile kuş uçuşu uzunluğu arasındaki fark daha azdır? Ki burada dağlık alanları geçiyorsanız orada daha engebeli alanlardan dolayı yolu uzatırsınız. Çünkü direkt bir güzergah belirleyemezsiniz. O dağlar sizin ulaşım yapmanızı ya da ulaşım kısmında bazı zorlukları ortaya çıkartır. O yüzden 2 farkın fazla olduğu bir yer. Çünkü dağlar geçiyorsunuz, engebeli alanlar geçiyorsunuz. 4 aynı şekilde, 5 aynı şekilde, 3 aynı şekilde. Ama 1 numaralı alanda baktığımızda dağlar kıyıya dik uzanıyor ve genelde oradaki graben alanını, ovalık alanlarını düz bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Diğerlerine göre daha az olan merkezin 1 olduğunu A şıkkı olarak dikkate aldığımızı söyleyebiliriz. Türkiye'de etki alanı bakımından küçük ve az nüfuslu, ulaşım problemleri olan coğrafi konumu elverişli olmayan bazı şehirler bu özelliklerinden dolayı ticari açıdan gelişememektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu şehirlere örnek olarak gösterilemez? Ki Kilis konumu itibariyle tabii bir Gaziantep gibi değil, o kadar gelişmemiş. Bayburt gelişmemiş. Bitlis, Sinop bunlar Eskişehir'e göre gelişmemiş ama özellikle etki alanı daha fazla olan, bulunduğu konum kavşak noktasında olması itibariyle gelişmiş olan Eskişehir'den bahsedebiliriz. O yüzden yukarıdaki gelişemeyen şehirlere örnek olarak verilemez. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. İnşallah bir dahakinde görüşmek üzere. Yorum ve görüşlerinizi kesinlikle bekliyorum. İnşallah bunlara devam edeceğiz. Sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Yorumlarınız, beğenileriniz, görüşleriniz benim için değerlidir. Size iyi çalışmalar diliyorum. Bırakmak yok, pes etmek yok. Yani bu süreçte bunu yapan, yani pes etmeyen kişiler kazanacaktır. O yüzden Allah yardımcınız olsun diliyorum diyorum ve bir dahakinde görüşmek üzere.